Selam, hoş geldiniz. Bugün sizinle Göklerin Sırrı 2. sezon 8. bölümü oynuyoruz. Kimse affedilmez, hiçbir şey unutulmaz diyor. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Bir de beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. Bölüm 8 Çifte Standartlar. Sabah en başından beri ters gitti. Bütün gece vizyonlar bana işkence etti. Uyuyakaldım ve şimdi derse geç kalıyorum. Bir de rafları eşyalarla çevirdim. Ayaklarıma düştüler ve şimdi bu karmaşa içinde değerli bir şey seçmem gerekiyordu. Kahretsin, Mimi uyandırmadı bile. Nerede o? Tiksinmenin eşiğinde tişörtlerden birini kaldırdım ve aynı yere koydum. Ne giysem? Zaman yoktu, bu yüzden elime gelen ilk şeyi giydim. Üst ve mini, parlak elbise, gri elbise. Son rötuşları düzeltti ve sınıfa koştu. Neyse ki ders henüz başlamadı. Eğildim. Sessizce yerime oturdum. Miselina endişeyle parmaklarını masaya vurarak pencereden dışarı baktı. Bir şey düşündü ve 10 dakika boyunca öyle durdu. Sabah toplantılarında dünyadaki her şeyi unuttum ve şimdi gerçeklik yükünün nasıl yavaş yavaş üzerime düştüğünü hissetmeye başladım. Lucifer'ı serbest bırakmaya ve annemi almaya çalıştıktan bu yana birkaç gün geçti. Okuldaki gerginlik sınırları zorladı. Herkes bunun çatışmanın sonu olmadığını, hepimizi daha korkunç olayların beklediğini anladı. Bu huzursuz, yorgun beklenti her harekette, her bakışta, masaya her gergin vuruşta hissediliyordu. Miselina'nın yanında duran Dino, dikkatini çekmek için nazikçe yumruğunu öksürdü. Belki başlayabiliriz. Miselina'nın parmakları ahşap yüzeye ritmik bir tıkırtıyla dokunmadan havada anında dondu. Evet, evet özür dilerim. Sonunda bize baktı. Bugün bilinci nasıl bloke edeceğinizi öğrenmeye çalışacaksınız. Bazı doğuştan ölümsüzleri özel olarak çağırdım. Gözlerden okuma becerisine sahipler. Dışarıdan ne kadar baskı yapılırsa çalışmalarınız o kadar etkili bir şekilde ilerleyecektir. Bize doğru el salladı lütfen. Şans eseri Dino ile eşleştim, yanıma oturdu. Bana dönebilir misin? Sandalyeyi karşısına gelecek şekilde ayarladım. Önce zihnime girmeye ne dersin?
Bilince nüfuz edileceğini bilmek, kendini ondan diğerlerinden izole etmek daha kolaydır. Direnmeyeceğim, sadece süreci anlamanı istiyorum. Dino'nun kafasına sızmak, acaba orada ne bulabiliriz? Bu harika bir fikir, kötü bir fikir. <coughs> Daha rahat oturdum, Dino'nun gözlerine baktım. Yüzü sanki saklayacak hiçbir şey yokmuş gibi sakin ve dingindi. Göz bebeklerimin kütüphaneye tüm anılarımla gireceğin kapılar olduğunu hayal et. İhtiyacın olanı al ve izle. Öyleyse deneyeceğim. Siyah göz bebeklerine baktım. Mavi çerçeveli ve onların içine girmeye, karanlığa dalmaya başladım. Zifiri karanlıkta ama kısa süre sonra görmeden ama hissederek geçmişine rastlamaya başladım. Bu nasıl bir hatıra? Geçmiş olayın pıhtısında oyalandım ve etrafımdaki tüm alanı doldurana kadar genişlemeye, daha büyük ve daha büyük olmaya başladı. Dino okula yeni gelen diğer meleklerin yanında duruyordu. Heyecanlandı. Artık melekler ve şeytanlar okulu onun evi. Burası çok tuhaf. Burada ölümsüzler yaşlanıyor. Bu demek burada öleceğim anlamına mı geliyor? Fenzio bir yerden bahçeye atladığında öğretmenin söylediklerine odaklanmaya çalışıyordu. Nerede o? Baba, burada ne yapıyorsun? Dino'ya doğru yürüdü. Kabaca elini tuttu ve onu çekti. Ne oldu baba? Durdu, oğlunun önüne çömeldi ve elini tuttu. Dino babasının titrediğini hissetti. Büyük bir hata yaptım. Fenzio'nun ardından tanınmayan çıktı. Mezuniyet şerefine bileklerinde mavi kurdeleler vardı. Bu artık bir melek olduğu anlamına geliyordu. Defol, defol Rebecca. Babasının yüzü Dino'nun daha önce hiç görmediği bir öfkeyle çarpılmıştı. Mor oldu ve ona saldırmaya hazırdı. Rebecca gururlu bir duruşla sakince durdu ve kayıtsız bir şekilde ellerini indirdi. Anlamıyorum. Benim hatam ne? Fenzio fırladı, ona döndü. Tanınmayanlar okulda uzun süre kalmıyorlar. Doğuştan melekler ve şeytanlar yıllar içinde okula geri dönüyor. Basit bir öğretmen olduğumda oğlum burada nasıl olacak? Rezalet. Benim suçum ne? Fenzio'nun tahtı mı? O konuşmadaki ilgisizliği vurgulayarak duygusuzca söyledi. Ama artık gerçeğe uymayan kasıtlı muamelesinden dolayı Fenzio şiddetle titremeye başladı. Senin yüzünden rütbem düşürüldü. Senin yüzünden her şeyimi kaybettim. Size umut verdim mi? Sizi sevdiğimi hiç söyledim mi? Okula önemli bir kişi olarak geldiniz. Doğal olarak sizinle ilgilenmeye başladım. Ama iyiliğinizin alçak arzulara kaynaklanmadığını umuyordum. Bana inandığınız için yardım etmekten mutlu olduğunuzu sanıyordum. Beni istediğiniz için değil. Sen gerçek bir tilkisin Rebecca. Kurnaz, bencil. Ama her tilki için bir avcı vardır. Nedense bu sözler Rebecca'yı incitti. Yüzünde aniden duygular belirdi. Yüzünü buruşturdu. Bir dürtüyle Fenzio'ya yaklaştı ve fısıldayarak hızlı ve biraz içsel bir nefesle söyledi. Bana ne yapacağımı söyleyecek biri yok.
Yeryüzünde fikirleri pek dikkate alınmayan sıradan bir kadının sıkıcı hayatını yaşadım. Parası dünya için hayatımdan daha önemli olan bir iş adamı tarafından araba ile çarpıldım. Sonucu takip ettim, tutuklanmadı bile. Öldürüldüm ve kimse suçluyu cezalandırmak için savaşmadı bile. Ben bir bittim. Fenzio'nun kulağına eğildi ama şimdi herkesin istediğimi yapacağından ve kişiliğimin bir değeri olacağından emin olacağım. Topuğumu ölümsüzlerin boğazlarına bastıracağım ve dünyevi bir kadının onları dizlerinin üstüne çökertmesi gerçeğine güleceğim. Sen aptalsın Rebecca. Senden daha güçlü düşmanlar edindin. Bana zarar veremeyeceksin. Uzun zamandır topuğumun altındasın Fenzio. Yumruklarını o kadar sıktı ki parmak eklemleri bembeyaz oldu ve Rebecca'yı öptü, Rebecca'ya vurdu. Yani iki tercih de kötü bence de. Vurmasını gördük, bir de bu sahneyi açalım. Hep aynı şeyleri görmeyelim. Onu kendine çekti ve dudaklarına öyle bir baskı uyguladı ki sanki bir hayvan gibiydi. Rebecca onu uzaklaştırmaya çalıştı ama bırakmaya karar verene kadar onu tuttu. Kendini elinden kurtarır kurtarmaz Rebecca onun suratına güçlü bir tokat attı. Fenzio'nun yüzünde kötü niyetli bir sırıtış vardı. Rebecca gitti ve Fenzio'na sözsüz bir sözle baktı. Sözsüz bir sözle. Anılar dağıldı, ortadan kayboldu. Oda ve Dino yine gözlerimin önünde belirdi. Ben bunu görmeyi beklemiyordum. Bu anıyı bulmanı beklemiyordum. Garip bir şekilde sessiz kaldık. Sonra Dino dedi. Şimdi zihnimizi tıkamak için pratik yapalım. Hazır mısın? Evet. Doğrudan gözlerinin içine bakacağım. Arkanı dönme. Benim ve zihninin arasına bir duvar ördüğünü hayal etmeye çalış. Anladım. Dino dondu. Bakışları titiz ve kurnaz oldu. Kafama nasıl girdiğini hissettim. Hatıralarımı karıştırdığını hissettim. Odaklan. Beni çıkar. Erişimi kapat. Hadi. Dino'nun baskısı inşa etmeye çalıştığı tüm duvarları yıktı. Ve tüm akıştan yanlışlıkla dokunmaması gereken bir şeye dokundu. Beni ve Bond'u gördü. Dokunuşlarımız, öpücüğümüz. Dino sendeleyerek uzaklaştı. O hayır, sadece bu değil. Yüzü acı içinde buruştu. Bu kuledeki o çocuk. Bunun bilgisi var mı? O bir melek ve onu daha önce görmedim. Dino şaşkın ve aynı zamanda mesafeli bir bakışla bana baktı. Sonra göz bebekleri ani bir tahminle genişledi. Kuledeki o çocuk mu? Elimle ağzını kapattım. Endişeyle etrafa baktım. Şşş. Çocuğu kuleden mi kurtardın? Ne düşünüyordun? Hala onu arıyorlar. Biliyorum. Peki o nerede? Daha az bileceksin. Hepimiz için daha iyi olacak. Dino onaylamadan başını salladı. Başını belaya sokmak hoşuna gidiyor. Beni kendileri buluyorlar.
Ne yazık ki doğru. Ders bitti ama dağılmayın. Miselina endişeliydi. Düşüncelerini toparlayamıyormuş gibi yaptı. Lütfen herkes salona insin. Bir şey mi oldu? Bir kişi bir konuşma yapmak istiyor. O kıpırdamadı. Ve biz de hareket etmedik. Sonra Miselina ellerini salladı. Peki ne duruyorsunuz? Hadi gidelim, gidelim. Bir çoban sürüsü gibi bizi ofisten çıkardı. Geldiğimizde çoğu öğrenci zaten herkesin toplandığı biri için sabırsızlıkla bekliyordu. Adi beni görünce kollarını açtı, dostça bana sarıldı ve iç çekti. Şimdi yine Crowley'nin, şeytanın ne kadar küstah olduğunu ve biz de ne kadar hain olduğumuz konusundaki homurdanmalarını dinleyeceğiz. Mimi ellerini önünde katlayarak hoşnutsuzlukla kalabalığa baktı. Bizi okulun rehineleri yaptılar. Crowley'nin kendini o kadar narsistleştirdiği ve bir gün kendi tükründe boğulacağı sonsuz toplantılara gelmeye zorladılar. Mimi. Ne? Öyle değil mi? Aniden kendini çok önemli hissetti. Bizden başka yüzlerce konuşan sesler bir anda sessizliğe büründü. Orkestra şefinin hareketiyle sesi kesilen bir koro gibiydik. Salon o kadar sessizdi ki her köşeden, merdivenlerden ayak sesleri duyuluyordu. Topukların takırdaması durduğu zaman sayıyor gibiydi. Geldiğiniz için teşekkürler. Bunu biliyor muydun Vicky? Hayır. Annem önümüzde dondu kaldı. Sakin, çok güzel giyinmiş, özgür bir insan gibi kollarını veya kanatlarını bir arada tutan iplikler yoktu. Sözünü söyler söylemez öfkeli çığlıklar duyuldu. Onu görünce ben... O da kızmıştı, şaşırdım. Bizim puanlarımız eşitti değil mi? Bir farklılık yok yani. İlkini seçtim o yüzden. Durumun şu anda ne kadar gergin olduğunu biliyor ve özgür bir insan olarak iblislerin karşısına çıkmaya nasıl cüret eder? Annem herkesle dalga mı geçiyor yoksa çok mu emin? Annem ellerini kaldırdı ve sessizlik istedi. Hatamdan dolayı özür dilemek için sizi bir araya getirdim. Mazeret uydurmaya başlayabilirim. Ama sözlerime inanmanız pek olası değil. O halde şunu söyleyeceğim. En güçlü olanlar bile zayıf olabilir. İblislerden biri bağırdı. Siz gevşeklik vermediniz ama başka bir şey. Salonda bir kahkaha vardı. Annem buna hiçbir şekilde tepki vermedi. Sadece duruşu daha da gururlu oldu. Bu olay yüzyıllardır büyük bir gayretle tutulan dengeyi yok etmek için bir neden değil. Şeytan benim infazımı denge için değil, sizin için değil, sadece kendisi için istiyor, gücünü göstermek istiyor. Ancak güçlülerin hiçbir şeyi kanıtlamasına gerek yok. Onlar kendi güçlerini çok önceden kanıtladılar. Bu şeytanın etkisinin azaldığını hissettiği anlamına geliyor. Ama hırsı ölümsüzler dünyasında çok pahalıya mal olabilir. Annenin sesi giderek söndü ve iblislerin çığlıkları arasında kayboldu.
Onu dinlemediler. Melekler anlaşılmaz bir şekilde tartışmalara katıldı. Ancak annemle mi yoksa şeytanlarla mı tartıştıkları belli değildi. Anneme bir çiçek atıldığında ses bir anlığına azaldı. Kafanın üzerinden uçtuğu sıra dışı çiçek, incele. Siyah dikili taş. Bunu kim attı? Herkes fısıldadı. Bu siyah dikili taş nedir? Melekler ve şeytanlar arasındaki savaş sırasında önce siyah dikili taş yok edildi. Bu yerin yakınında şekil ve renkte ona benzeyen çiçekler büyüdü. Nefret ve adaletin sembolü oldular. Ölümsüzsünüz ve yeryüzündeki çocuklardan daha kötü davranıyorsunuz. Annemin küstahlığı, ona atılan bir çiçek. Tüm bunlar zaten iltihaplanmış iblisleri çileden çıkardı. Öfkeleri her bakışta, jestte ve kelimede sızıyordu. Annem şeytanların yaklaştığını görünce bilinçsizce birkaç adım geri attı. Neredeyse öfke tükürerek çığlık attılar. <coughs> Baş melekler annenin yanına gittiler ve iblisler ona saldırana kadar onu salondan uzaklaştırdılar. Onların peşinden gittim. Anne. Döndü, bir kenara çekilmeleri için baş meleklere başını salladı ve yanıma geldi. Ortam pek iyi değil. Bu konuşma neydi? Şeytan yolu. Bu küstahlık da neyin nesi? Bunun ne kadar adaletsiz olduğunun farkında mısın? Vincenzo öldürüldü ve ikiniz de suçlusunuz ama sen serbest bırakıldın. Kimse suçlu değil. İblislerin bu kadar kolay, kolay manipüle edilebilmeleriyle ilgili bir sorun. Onları aşağıladığınız için öfkeliler. Şeytanları korumak için mi ayağa kalkıyorsun? Ne bekliyordun? Desteğine ihtiyacın mı var? Desteğe ihtiyacım yok. Yani bir şeytan mı olmak istiyorsun? Şeytan ile birlikte mi olmak istiyorsun? Şeytanlar bana daha yakın, bu kadar. Zayıf tarafı seçiyorsun. Malbonte ile yüksek bağlantı yolu. Belki de bu yüzden Malbonte şeytan hakları için savaştı. Daha zayıf olanlar için mi? Kapa çeneni ve bir daha böyle sözler söyleme. Koridor giderek kalabalıklaşıyordu. Annem baş meleklere devam etmeleri için bir işaret verdi. Hadi yürüyüşe çıkalım. Dışarı çıktık. Annem denge heykelinin önünde dizlerinin üstüne oturdu. Ve bir süre ellerini kavuşturarak dua ederek oturdu. Gözleri kapalıydı ama dudakları hareketsizdi. Sonra bir bankta oturdu ve heykele bakarak bir süre sessiz kaldı. Okurken burada çok zaman geçirdim. Sanki bir şey bekliyormuş gibi biraz daha sessiz kaldı. Sonra söyledi. Crowley çocuğu kaçırdı. Yeterli bir arama yapmadan kaçmasına izin verdi. Bond'un bizim için ne kadar önemli olduğunu anlamıyor. Crowley başa çıkamıyor. Sadece bir sorun için yeterlidir ancak birkaç tane varsa işi sonuna kadar getiremiyor. Bana baktı.
Onun serbest bırakılmasıyla bir ilgin olduğunu biliyorum. Bana Bond'un nerede olduğunu söyle. Beni bunun için mi çağırdın? Bilgi almak için mi? Bunu zihnine girerek yapabilirdim ama senden duymak istiyorum. Benimle ilgilendiğini veya benimle birlikte olmak istediğini her düşündüğümde... Meğer hedefini defalarca takip ediyormuşsun. Neyi başarmaya çalışıyorsun anne? Bunun peşinde tüm hislerini yitirmiş gibisin. Benden ne duymak istiyorsun? Anne, savaş mı istiyorsun? Vincenzo'yu sevdin mi? Bunlar nasıl sorular böyle? Annemin sorusu keskin bir şekilde çıktı. Sanki bu konuşmayı bununla durdurmaya çalışıyormuş gibi. Sadece cevap ver. Savaş senin için faydalı olur mu? Cevap vermeden önce biraz tereddüt etti. Şunu söyleyeceğim. Savaştan korkmuyorum. Ve eğer olursa en çok faydayı sağlayacağım. Ona hazır olacağım. Ama onu getiren ben değilim. Arkada bir yaprak hışırtısı duyuldu ve annem titredi, döndü, endişeyle etrafına baktı. Her şey yolunda mı? Boş ver, seni bu işe karıştırmak istemiyorum. <clears throat> Avluda ilk başta arıların vızıltısı gibi sessiz ama gittikçe daha fazla çığlık ve tartışma duydular. Orada neler oluyor? Birbirimize baktık ve tek kelime etmeden banktan fırladık ve gürültüye doğru yürüdük. Senden başka kim? Kurgudan korkan zayıflar. Sadece efsaneye mi güveniyorsunuz? Kapa şu lanet çeneni meleğim, yoksa ne? Şeytanlar kıçınıza tekmeyi basacak kibirli şeyler. Burada neler oluyor? Annemin sesini duyduktan sonra herkes sessiz kaldı. <clears throat> Osti, babam bir zamanlar çok fazla konuşmanın bedelini ödedi. Kaderini tekrarlamak ister misin? Hepsi sizin yüzünüzden. Ben sadece bir yargıcıydım. Baban suçlu. Orada ne? Herkesin toplandığı duvara bakmak istedi. Bu bana bir şeyi hatırlatıyor. İçimde bir tür endişe ve hile beklentisi belirdi. Herkes geri çekildi. Annemle birlikte herkesi heyecanlandıran şeye yaklaştım. Okulun duvarlarından birinde tanıdık ve abartılı bir el yazısıyla yazılmıştı. Malbonte doğru muydu? Annem tek bir keskin hareketle 180 derece döndü ve orada bulunanları inceledi. Hanginiz bu soruyu cevaplayacak? Hadi konuşun. Annem bana baktı. Vicky, Malbonte iblisleri küçümsediği ve dengeyi yeniden sağlamak için savaşın gerekli olduğu konusunda haklı mı? Beni neden buna dahil ediyor? Etrafıma baktım. Herkes cevabımı bekliyordu. O haklı, haksız hiç yoktu.
Malbonte sadece şeytan hakları için değil, varlığı için de savaştı. Toplumun görüşüne göre hataydı ama o hata yapmak istemiyordu. İblisler bana hevesle destek verdi. Görünüşe göre artık Malbonte'ye karşı değiller. Malbonte ile bağlantınız hakkındaki söylentiler önemli ölçüde artıyor. Annem kızgınlıkla dudaklarını kıvırdı. Maalesef kızım genel havaya maruz kalıyor. Okula geri dönmenizi öneririm. Annem sakince konuştu ve yüzü her zamankinden biraz daha fazla kibir dışında hiçbir şey ifade etmedi. Fakat açık bir hoşnutsuzluğa rağmen herkes ona itaat etti. Onunla çelişmeye cesaret edemediler. Herkesle okula gittim. Ama birkaç adım atar atmaz kalbim o kadar hızlı attı ki ağrı kaburgalarımı sıktı, gözlerim karardı. Yine yanan ağaç vizyonu. Bunu da sürekli aslında kaydetmeye gerek yok. Hayır. Ah. Kuleye döndüm. Annem serbest bırakıldı ancak Lucifer'ı orada kilitli tutuyorlar. Vizyonlar artmaya başladı ve içimde Lucifer belirdi. Bunların hepsi kesinlikle boşuna değil. Bir adım geriye, birkaç saniye düşünmek ve şimdi kuleye doğru yöneldim. Girişte bir zamanlar Bond'un kapısını koruyan iki baş melek vardı. Şimdi ana girişi korudular ve sadece birkaçına izin verdiler. Onların yanına gittim. Merhaba. Yolumu keserek sopalarını çaprazladılar. Nereye? Giriş yasak. Lucifer'ı ziyaret etmek istiyorum. Birbirlerine baktılar, sonra tekrar bana baktılar. Yüksek şöhret yolu. Seni hatırlıyoruz. Geçebilirsin ama saçmalamak yok, tamam mı? Söz veriyorum, sadece konuşmak istiyorum. Donanımlı kameralarla merdivenlerden yukarı çıktım. <clears throat> Karanlıktı, nemliydi ve bir o kadar soğuktu ki titredim. Köşede bir hışırtı beni dikkatlice geri çekilmem için zorladı. Ama bu daha çok çekti. Hışırtı yoğunlaşarak bana yaklaştı. Karanlıktan bir el silüeti çıktı. Birinin parmakları bileğimi tuttu ve beni parmaklıklara yaklaştırdı. Korkma. Sen olduğunu biliyordum. Öyleyse neden titriyorsun? Bilmiyorum. Yavaşça elimi indirdi ve parmaklıklara bastırdı. Bana baştan aşağı baktı. Seni de hapsetmeye mi karar verdiler yoksa öylesine geçiyor muydun? Öylesine geçiyordum, bir bakayım dedim. Herkese benden daha çok bela getiriyorsun ama nedense ben hapisteyim. Hapse girmemi ister misin? Benimle aynı hücrede olman şartıyla. Bu sözlerden utandım ve Lucifer yanlışlıkla dudaklarından kopmuş gibi aniden sessiz kaldı ama utancımı görünce sırıttı. Her şey yolunda mı? Neden geldin?
Kabuslar görüyorum. Uyuyamıyorum. Şimdi vizyonlarımda sen varsın. Sana da işkence ettiklerini biliyorum. Gülümsemesi yavaş yavaş ciddi bir ifadeye dönüştü. Vizyonlarında ne yapıyorum? Bağırıyorsun. Lucifer parmaklıklara dayandı. Crowley bittiğini düşünüyorsa zayıf fikirlidir. Okuldan kaçabilir misin? Ne? Bence yan yana olmamalıyız. Bu vizyonlar bizi bağlıyorlar. Ve bu bağlantının kesilmesi gerekiyor. Parmaklıklara vurdu. Gördüğün gibi gidemiyorum. Bana ne öneriyorsun? Kaçmak mı? Evet. Hayır, benim karakterim bu değil. Saygıyla başını salladı. Bunu zaten anladım Vicky. Bu gece hangi vizyonları gördün? Bir şey gördüğümü nereden çıkardın? Bunlar seninle senkronize. Gördüm. Çığlık attığını gördüm. Neden biri bize bu vizyonları göndersin? Birinin onları göndermesi gerekmez. Önemli bir olay meydana geldiğinde çok önemli, enerji açısından çok güçlü bir olay. Evren onu tahmin ediyor. Bunu görüyoruz çünkü biz onun katılımcısıyız. Bu yüzden gitmeni istiyorum. Böylece geleceğin bize ne yayınladığını fark edemeyiz. Gitmemi mi istiyorsun? Evet, kaç kere daha söyleyeceğim. Lucifer endişeyle yüzüme bakıyordu. Sorularına her birinde <clears throat> cevap bulmaya çalışıyormuş gibi. Önce bir göze sonra diğerine baktı. Onun isteği içimdeki acıyı uyandırdı. <clears throat> Onu görememenin acısı mı? Buna cevap vermekten korktum. Lucifer yüzümde bir şey gördü. Aniden sık sık nefes aldı, parmaklıklara daha da bastırdı. Hızlı, yırtıcı bir jestle kıyafetlerimi yakaladı ve ona doğru çekti. Dudakları sıcak ve nemli, talepkar bir şekilde benimkini kapladı. Sadece teninin kokusundan...
<clears throat> Burada hapishanede çok düşündüm. Sesi alışılmadık derecede ciddiydi. Ancak saldırganlık ya da sahte hisler içermiyordu. İlk defa onda böyle bir gerçek duydum. Babam boynunu kırdığında korkmuştum. Hoşnutsuzlukla homurdandı, gözlerini kapattı ve onlara masaj yapmaya başladı. Sanki bu düşüncelerden başı ağrıyordu. Tanrım, bu çok bayat. Seni kaybedeceğimden korktum. Kaybetmek istemediğimi anladım. Ve burada sadece seninle ilgili düşünceler dönüyor. Seni o kadar sık düşünüyorum ki yakında senden nefret edeceğim. Ben de seni düşünüyorum. Sözlerimden rahatsızlık duyuyormuş gibi dudaklarını kıvırdı. Bu alaycı sırıtış tekrar ortaya çıktı. Nasıl bilmiyorum.
Sustu. Sabırla bekledim ama o hala sessizdi. Lucifer. Boş ver, saçmaladım. Kapalı bir alanda yalnızlık biraz çıldırtıyor. Bağlantısız saçmalıklar söylüyorum. Bence gitmelisin. Lucifer. Yakında görüşürüz. Karanlıkta onu göremediğim bir yere gitti. Lucifer. Lucifer. Yine oyun mu oynuyorsun? Öfkeyle parmaklıklara çarptım. Tamam, nasıl istersen. Ne kadar inkar edersen et, sana ne olduğunu anlıyorum. Biraz daha bekledim ama Lucifer cevap vermedi. Topuklarında döndü, yumruklarını öfkeyle sıktı ve merdivenlere doğru hızla yürüdü. Beni fark eden baş meleklerden biri her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol etmek için içeri girdi. Diğeri benimle kaldı. Hemen okula dönmenizi tavsiye ederim. Bir şey mi oldu? Hayır, Seraph, Rebecca ve diğer melekler okulu arıyorlar. Öğrenciler odalarında oturmalıdır. Bond arıyor. Okula koştum, döndüm ve koşarken söyledim. Teşekkürler. Okula vardığımda nefes nefese kaldım. Melekler oraya buraya yürüdü. Ne yapmalı? Odana git, annemi bul. Bond'a git, odamıza gidelim. Onları Bond'a kendim getirebilirim. Risk almamak daha iyidir. Odada rahat oturamadım. Yatağa uzandım, sonra pencereye doğru fırladım, sonra koridora koştum. Yürüyüşünden midem bulanıyor. Yerine oturur musun? Evet, özür dilerim. Tekrar yatağa uzandım. Elimi yastığın altına koydum. Ayna nerede? Ne? Ne aynası? Yastığımın altında çatlak bir ayna vardı. Nerede o? Hiçbir şeye dokunmadım. Biraz titremeye başladım. Odamıza birisi mi geldi? Bilmiyorum. Sorun ne Vicky? Ellerimle ağzımı kapattım ve korkuyla etrafa baktım. Biri aynayı çaldı. Belki Bond'un kendisi. Nefes almakta zorlandım. Dışarı fırladım. Annem diğer meleklerle çevrili duruyordu. Beni görünce kötü bir şey söylemek istedi. Ama uzaklarda bir yerde uzun bir uğultu onu böldü. Baş bir melek o bize doğru koştu. Nefes nefese korkmuş görünüyordu. Sığınağa ihtiyacınız var. Sığınağa mı? Neler oluyor yor? Şeytanın önderliğinde koca bir ordu okula doğru ilerliyor. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.